Kalın bağırsak çok uzun bir e, organ. Yani neredeyse kişiden kişiye değişmekle birlikte iki metreyi bulan bir organ. Sağ tarafta, sol tarafta farklı bulgular verebiliyor. Dediğim gibi e, gaytada...
İsterseniz bunları biz e, bir e, panoda çizelim.
Tabii ki.
Aslında e, biraz önce söyledi ki e, önlenebilen kanserler bunlar.
Evet.
Biz e, yediğimize içtiğimize dikkat edersek eğer, e, genetik yatkınlığımız varsa bile belki de önlenebilen bir rahatsızlık, öyle değil mi hocam?
Evet.
Buyurun.
Hocam buyurun. Şimdi e, kalın bağırsağın hangi bölgesinde e, genel manada bir e, bölgeyi siz,
Şimdi ben kabaca, ben çizerek anlatmayı çok severim. Öğrencilerime ve hastalarıma da hep çizerek anlatırım.
biz de hoca bulunca sevgili izleyenler <laughs> e, kendimizi öğrenci kabul ediyoruz.
Bu kabaca bizim kalın bağırsağımız. Bunun son kısmına rektum diyoruz. O karın içerisinde değil. Burada kör bağırsak var. Buna appendix diyoruz. Bu da ince bağırsak.
Apendisit.
İnce bağırsak yaklaşık dört ila altı metre civarında, kalın bağırsak iki metre civarında. Ve karnımızın sağ alt kısmında ince bağırsakla kalın bağırsak birleşiyor. Ve kalın bağırsak sağ tarafta biraz daha geniş. O yüzden sağ taraf tıkanma bulgularını geç verdiği için daha geç tanı konabiliyor sağ taraftaki tümörler. Buradaki tümörlerin genelde biz, hastalar bize demir eksikliği anemisi bulgusu dediğimiz halsizlik, yorgunluk, eski yaptığı işleri yaparken yapamama, nefes nefese kalma gibi bulgularla kan testi yaptırdıklarında demir eksikliği ortaya çıktığında bu hastalar bize gönderiliyor ki bütün kalın bağırsağı kolonoskopiyle tarayalım. Burada bir sorun var mı? Onu görelim.
Peki sağ tarafta bir ağrı bulgusu var mı vücudumuzun?
Tabii ki kitle oluşmaya başladığında sağ alt kadranda bir ağrı bulgusu oluşturacaktır. Sol taraf ise biraz daha dar ve sol tarafa geldiğimizde buradaki tümörler daha çok tıkamaya yönelik.
Evet.
Hasta bunu nasıl tarif ediyor? Ben eskiden çok rahat tuvalete çıkıyordum. Artık çıkarken zorlanıyorum. Bir şişkinlik oluyor. Yemek yedikten sonra tuvalete gidecek, gitme zamanıma kadar çok rahat edemiyorum. Sürekli bir karnımda şişkinlik var. Ya da benim tuvalet alışkanlıklarım değişti diyor. Ben kabızlık e, olmaya başladı bende diyor.
Kabızlık peki?
Ben çok rahat tuvalete çıkarken şimdi daha zor çıkıyorum diyor.
Evet.
Eskiden her gün düzenli şu saatte çıkardım ki kişilerin öyle alışkanlıkları vardır.
Hı hı.
Kimisi kahvaltıdan sonra çıkar, kimisi akşam yemeğinden sonra çıkar. Benim bu alışkanlığım değişti. Günde iki defa, üç defa kesik kesik çıkıyorum diyor. Bu tamamen tıkanıklığa bağlı. Yine bu tarafta kan aşikar bir şekilde görünüyor. Yani hasta tuvaletine baktığında orada kan görebiliyor. Buranın bir önemli bulgusu da aşikar kanama.
Ki çok önemli bir bulgu olduğunu da altını çizmemiz lazım.
Evet, evet.
Yani kırmızı kan geliyor ise evet.
Kırmızı, vişne çürüğü şeklinde kan görüyorsa bunlar önemli. Son kısım rektum ise biraz daha farklı bir organ tabii. Karın içerisinde değil. Buranın da en önemli bulgusu hastalar büyük tuvaletlerinde parlak, elimiz kesildiğinde akan kanın aynısını görüyorlar. Hmm. Ve maalesef Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de önemli bir sorun. Hemoroidal hastalık dediğimiz bir hastalık. Sık sık hepimizde oluyor, iyileşiyor. Bu bölgenin anal bölge hastalıklarıyla karıştığı için hastalar kendi kafalarına göre bazen aktarlardan ya da işte bitkisel ilaçlardan hemoroid ilacı diye çevreden duyup ya da bir komşusundan tanıdığından ben şu hemoroid ilacını kullandım, bana çok iyi geldi, kanamamı şıp diye durdurdu hmm.
Evet.
diye gidip eczaneden onu alıp
Aslında
Evet.
kullanıyorlar.
belki hemoroid diye düşündüğü şey çok daha ciddi bir hastalığın habercisi değil mi?
Üstüne bastınız, çok çok önemli, bunu gizlemiş oluyor.
Onu gizlemiş oluyor en azından.
Yani hastada hem aynı zamanda hemoroid olmuş olabiliyor hem de burada bir tümör olmuş olabiliyor ya da polip olmuş olabiliyor. Siz bir görüntüleme, bir kolonoskopi yapmadığınız zaman hemoroidi tedavi etmeye çalışıyorsunuz. Hemoroid ilaçları veriyorsunuz ama kanama devam ediyor. Hasta bunu önemsemiyor. Çünkü bu kanamalar sürekli olmayan kanamalar. Dönem dönem duruyor. Durduğu dönemlerde ben iyileştim diye düşünüyor. Hemoroid tedavisini bana verdiler, ben çok kolay iyileştim diye düşünüyor. Ama tümör burada büyümeye devam ediyor ve e, tedavi edilebilir aşamaların ötesine
Sinsice ile ilerliyor.
Biz hangilerini tedavi edebiliyoruz hocam?
geçebiliyor.
Yani sol taraftakileri mi, sağ taraftaki mi?
Hepsini.
Hepsini tedavi edebiliyoruz.
Hepsi tedavi edilebiliyor. Yani kolorektal kanser tedavi edilebilir bir hastalıktır.
Sevindirici gelişme burada.
Kolorektal kanserin daha önemli özelliği önlenebilir bir hastalık. Hmm. Kolorektal kanser yüzde doksan polip zemininden gelişiyor. Yani küçük polipler büyüyerek kanser haline alıyor. Biz kolonoskopik taramayla elli yaş üzerindeki toplumu tarayabilirsek eğer bir kolonoskopiyle bunları polip aşamasındayken endoskopik yolla çıkarırsak o hastanın ileride oluşabilecek kanserini zaten önlemiş oluyoruz. Hmm. O yüzden önlenebilir bir hastalık. Bakın meme kanseri taramalarında amaç bu değil. Meme kanseri taramalarının amacı erken tanı koymak. Ülkemizde yine çok önemli yapılıyor. Serviks kanseri, rahim, rahim ağzı kanseri taramaları yapılıyor. Bunlar da yine erken tanı koyma amaçlı ama kolorektal kanser taramalarının amacı farklı. Kolorektal kanser taramasının amacı kanser gelişimini önlemek.
Önlemek. Peki
Tabii ki erken tanı bize ikinci bir kazanç olarak yansıyor ama ana amacı, kolonoskopinin ana amacı polip varsa polibi çıkarmak, ileride oluşacak kanseri önlemek. Çünkü yüzde doksan buradan gelişiyor.
Peki, e, hocam bir şey mi soracaktınız bu noktada?
Crohn hastalığıyla bunun veya iltihabi bağırsak hastalığı gibi bunun bir bağlantısı var mı hocam?
Az önce söyledim, yüzde doksan polip zemininden gelişiyor dedim. Geriye kalan yüzde onluk kesimin bir kısmını da sizin bahsettiğiniz inflamatuar bağırsak hastalıkları, ülseratif kolit, Crohn gibi e, inflamatuar bağırsak hastalıkları oluşturuyor.
Crohn'da.
Tabii bu hastaların tedavi edilmeleri gerekiyor. Tedavi edilmeyen ülseratif kolit ve Crohn hastaları bir de çok uzun süredir bu hastalıkla uğraşıyorlarsa, hele bir de özellikle ülseratif kolitte bağırsağın tamamı tutulmuşsa bu hastalarda risk tabii ki artıyor.
Daha fazla olur.
on yılı geçtikçe ülseratif kolit hastalarında on yıllık bir ülseratif kolit hastası beş yıllık bir ülseratif kolit hastasına göre riski daha fazla tabii ki yüksek.
Şimdi sohbetimizin başında e, rakamlar verdiniz. Trafik kazası ile ilgili orada kaybedilen vatandaşlarımızın sayısıyla aslında bu tip rahatsızlıklardan da çok sayıda insanın e, hayatını kaybettiğini söylediniz. Tedaviyi ihmal ettikleri için, erken tanı olmadığı için.
Evet.
Belki de bu tip rahatsızlıklarda e, en çok insanların çekindiği şey, ya işte doktora gideceğim, utanıyorlar, çekiniyorlar.
Evet.
Birazcık ben belki bunu kendim hallederim derken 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 aslında işin içinden çıkamayacak bir duruma geldikleri noktada mecburen doktorda kendilerini buluyorlar, öyle değil mi?
Evet. Şimdi tabii bir de kolonoskopi dediğimiz işlem mahrem bir bölgeden yapılıyor.
Evet.
Bizim toplumumuzda değil, bütün dünyada bu mahrem bir bölge olarak anılıyor. Mahrem bir bölgeden yapıldığı için de ben işte muayene olmak istemiyorum. Bir hemoroid muayenesi için bile hastalar çok çekiniyor. Kendi kendine tedavi etmeye çalışıyor. Dolayısıyla işlem evet mahrem bir bölgeden yapılıyor. Bir de tabii işlemle ilgili korkular var. Çok ağırlı bir işlem. İşte günler öncesinden süren bir temizlik gerektiriyor. Yok ondan sonra kanamalar oluyormuş, bu oluyormuş, çok ağır oluyormuş şeklinde kulaktan kulağa dolaşan efsaneler oluyor.
Kulaktan dolma, bilgi kirliliği.
Aslında öyle değil. Kolonoskopi yaklaşık üç gün, dört gün en fazla bir bağırsak hazırlığı gerektiren, daha doğrusu diyet gerektiren, bir gün kadar bir e, bağırsak hazırlığı gerektiren ve sedasyon altında yapılan, yani e, ılımlı bir anestezi altında yapılan, sizin hiçbir şey hissetmediğiniz, evet bir ameliyat anestezisi değil ama işlem bittiğinde sizin hiçbir şey hissetmediğiniz, hiç ağrı duymadığınız ve yapılan işlemi hatırlamadığınız bir e, işlem ve ortalama yirmi yirmi beş dakika süren bir işlem.
Yarı baygınlık değil mi?
Bununla ilgili de güzel bir e, slogan var. Kayıp bir saat mi yoksa kayıp bir hayat mı?
Harika bir slogan.
Ha, harika bir slogan.
Kayıp bir saat mi?
Kayıp bir saat mi, kayıp bir hayat mı?
Tabii ki kayıp bir saat.
Dolayısıyla burada kaybedeceğiniz bir saat size belki hayatınızı kazandıracak. O yüzden buradan da seslenmek istiyorum herkese. elli yaşın üzerinde herkes aile sağlığı merkezlerinde ya da ketemlerde gaytada gizli kan testini yaptırsın ya da kolonoskopi yaptırsın.
Belirtileri varsa elli yaş öncesi de yaptırması.
Beklemeye gerek yok. Belirti varsa hemen bir hekime, bir genel cerrahi uzmanına başvursun. Gerekli tetkikleri yaptırıp yaptırsın. Ailesinde hikaye olanlar daha genç yaşta. Hmm. Ailedeki o kişi hastalığa hangi yaşta yakalanmışsa onun on yıl gerisine giderek. Hı hı. Diyelim ki babanız kolorektal kanser, kolon kanseri, kalın bağırsak kanseri. kırk yaşında yakalandı bu hastalığa. O kişilerin, ailedeki kişilerin otuz yaşında taramaya başlamaları gerekiyor. Çünkü polipten kanser gelişimi yaklaşık sekiz on yıl sürüyor. on yıl geriye gidelim ki bir polip varsa bunu o
Hı hı.
Bunu çözümünü o zaman bulalım.
aşamada halledelim. Kanser oluşmadan halledelim. Bütün amaç bu.
Peki korkmalı mı kişiler bu hastalıktan?
Kolorektal kanser evet tedavi edilebilir bir hastalık ama öldürücü bir hastalık.
Ama şakaya da gelmez.
Öldürücü bir hastalık. İnsanlar bundan ölüyor. Türkiye'de beş bin beş yüze yakın insan bu hastalıktan ölüyor. Dünyada doksan saniyede bir kişi kolorektal kanserden dolayı ölüyor.
Bu hastalıktan.
Dolayısıyla evet öldürücü bir hastalık ama ne zaman erken tanı konulmaz ise.
Peki biz ülke olarak beslenme alışkanlıklarımız olarak riskli grupta mıyız sizce?
Bölge bölge değişiyor tabii. Bizim de hayvansal gıdayı çok tüketen bölgelerimiz var. İşte özellikle Doğu, Güneydoğu bölgelerimiz, İç Anadolu'nun bir kısmı. Bu tür doymamış yağları, hayvansal yağları çok tüketen ülkeler, bölgelerimizde risk biraz daha yüksek ama baktığımız zaman bölge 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 ayırdığımız zaman aslında her bölgede hemen hemen eşit oranda biz ülkemizde rastlıyoruz.
Bölgelerde.
Öyle bir tipik bölgesel şu bölgeden gelen insanlarda kolorektal kanser daha fazla görülüyor diyemeyiz.
Şurada daha çok.
Bununla ilgili net bir veri de elimizde maalesef yok. Ee, mesela tiroid için bunu söyleyebiliyoruz, guatr için biraz daha Karadeniz'de endemik diyebiliyoruz ama Akdeniz'de, İç Anadolu'da, Trakya'da bu endemiktir ya da değildir deme şansına şu aşamada sahip değiliz.
Karadeniz'de evet diyebiliyoruz. O zaman e, geçirilmiş tedaviler sonucunda polip teşhisi konulmuşsa, inflamatuar bağırsak hastalığı veya Crohn teşhisi konulmuşsa, e, son zamanlarda artan ve tedavi edilmesine rağmen düzelmeyen bir kabızlık şikayeti mesela varsa veya gaytada gizli kan pozitifliği bir şekilde e, hasıl olup tespit edilmişse, e, alarm büyük tuvaletinde kan görülmüşse o zaman alarm çanları çalıyor demektir.
Evet. Evet. Tespit edilmişse. Büyük tuvaletinde kan görmüşse. Evet. Evet. Bir insanın büyük tuvaletinde kan olması normal bir olay değildir. Çünkü hastalar hep söylüyor.
Değildir.
Kan görmüşsünüz, kolonoskopi yapmamız lazım size dediğimizde ama bir kere oldu diyor. Ama bir kere de olsa bu normal bir şey değil. Yani bir insanın büyük tuvaletinden kan gelmesi bir kere dahi olsa normal bir şey değildir. Mutlaka ve mutlaka inceleme gerektirir.
Uzmana, doktora başvurmak lazım.
Mutlaka hekime başvurmayı gerektirir.
Başvurması gerekir.
Peki biraz da tedavi yöntemlerinden bahsedelim istiyorum. Burada anlatacağımız herhangi farklı bir şey var mı hocam tedavide?
Yok.
Yerimize geçelim hocam.
O zaman masa başında aslında tedavi yöntemlerini de anlatalım istiyorum.
Buyurun.
Ee, çok çok önemli bilgiler. Hakikaten biz e, sağlığımızı çoğunlukla ihmal ediyoruz hocam. Yani iş işten geçtikten sonra doktora başvurduğumuzda aslında uygulayacağınız tedavi yöntemleri de ağırlaşmış oluyor, öyle değil mi?
Evet. Şimdi kolorektal kanser önlenebilir bir hastalık, öldürücü bir hastalık ama tedavi edilebilir bir hastalık. Dolayısıyla bunun tedavisi de mümkün. Tedavide ana tedavi cerrahi. Günümüz bilimsel e, bilgilerine baktığımız zaman, delillere baktığımız zaman cerrahinin yerini tutabilecek başka bir tedavi yok. Dolayısıyla ana tedavisi cerrahi. Hastaların bir kısmı Cerrahi ile tamamen tedavi olabiliyor. Ama bir kısmında bu hastaların sonrasında ilaç tedavileri, ikinci tedaviler gerekebiliyor.
Hı hı.
Kemoterapi dediğimiz tedaviler gerekebiliyor.
E, kemoterapiye geçmeden önce cerrahi tedavi nasıl bir tedavidir? Nasıl bir e, cerrahi uyguluyorsunuz?
Yine bağırsağın yerleştiği yere yerleştiği yerde cerrahi tedavi değişiyor.
Hı hı.
Sağ taraftaysa kolonun sağ tarafı çıkarılıyor. Sol taraftaysa sol tarafı çıkarılıyor. Rektumdaysa rektum çıkarılıyor. Buna göre de e, özellikle hastaların kalın bağırsak kanseri olduğunu sizi tedavi etmemiz gerekiyor, ameliyat etmemiz gerekiyor dediğimizde en korktukları şey benim karnımda torba olacak mı?
Evet.
Torbayla mı gezeceğiz? Evet.
Ben torbayla mı gezeceğim? Evet, hastaların bir kısmı torba ihtiyacı doğabiliyor. Geçici ya da kalıcı torba ihtiyacı doğabiliyor. Gün geçtikçe kalıcı torba ihtiyacı giderek azalıyor. Çünkü tedaviler çok gelişti, ışın tedavisi, radyoterapi çok gelişti, cerrahi de çok önemli ilerlemeler oldu. Dolayısıyla kalıcı torba ile baş başa bıraktığımız hasta sayısı gün geçtikçe azalıyor. Ama yine de e, kalıcı torba ihtiyacı olan hasta yok değil, olabiliyor. Ama kalıcı torba dünyanın da sonu değil. Hı hı. Torbayla insanlar her türlü aktiviteleri yapabiliyorlar. Yüzebiliyorlar, dağa tırmanabiliyorlar, bütün sosyal hayatları, iş hayatları devam edebiliyor. Dolayısıyla dünyanın sonu değil e, ama çok az bir kısmında, bu hastalığın tedavisinin çok az bir kısmında evet torba gerekebiliyor. Rektum kanserinin özellikle son kısmının tümörlerinde geçici ya da kalıcı torba gerekebiliyor. Ama diğer yerlerde torba e, çok gündemde olan bir tedavi değil. Bağırsağı torbayı almak, o hastanın çok korktuğu torbayı alacak mısınız sorusunun yanıtı hepsinde değil, çok az bir kısmında evet hı hı. torba gerekebiliyor. Tedavide ise yani birçok tedavi yöntemi var. Ee, günümüzde artık minimal invaziv cerrahi dediğimiz laparoskopi, robot çok ilerledi her şey. Hepsi kullanılabilir. Bunların hepsi birer araç aslında.
Evet.
Yani yemeği çatalla da yiyebilirsiniz, kaşıkla da yiyebilirsiniz. En iyi neyle yiyebiliyorsanız onunla yemeniz lazım. Dolayısıyla cerrahınız bu hastalığı ben en iyi bu yolla tedavi ediyorum, hangi yolla tedavi ediyorum diyorsa o yolla ameliyat olmak lazım. altı ayın sonunda hiçbir hasta gelip de beni niye açık ameliyat ettin, beni niye laparoskopik ameliyat ettin, beni niye robotla ameliyat ettin demiyor. Dolayısıyla bunların hepsi birer araç. Ee, önemli olan güzel, düzgün bir ameliyat olmanız.
Cerrahi sonrası biraz önce e, ufacık değindiniz. E, tüm tedavilerde kemoterapi desteği şart oluyor mu?
Hepsinde değil. Yani özellikle lenf düğümlerine geçmemiş tümörlerde, erken yakalanmış tümörlerde cerrahi tamamen tedavi edebiliyor.
Erken yakalanmışsa.
Yani cerrahi tedaviye ek olarak hiçbir tedavi önermediğimiz ciddi bir hasta grubu var. Ama tamamen bu hastalığa ne kadar erken yakalandığınızla, ne kadar erken tanı konulduğuyla alakalı. Dediğim gibi ileri evre tümörler de artık tedavi edilebiliyor. Elimizde silahlar çoğaldı, kemoterapötikler ilerledi, radyoterapi teknikleri ilerledi. E, cerrahi gün geçtikçe daha kendini ilerletiyor, ilerliyor. Dolayısıyla e, Çok az bir kısmını ek bir tedavi gerektirmeden cerrahiyle tedavi edebileceğimiz gibi bir kısmında da diğer tedaviler gerekebiliyor.
Peki bu özellikle <clears throat> son olarak bize e, özetleyebileceğiniz Mart ayı içerisinde kolorektal kanserlerle ilgili bir farkındalığın ülkemiz genelinde e, yapıla geldiğinden bahsettiniz programın başında.
Evet.
Bununla ilgili çok da güzel bir sloganla bize bunu e, farkındalığı hissettirdiniz.
Evet.
Yapılan şeyler neler? Kısaca özetleyebilir misiniz?
Şimdi bununla ilgili e, Sağlık Bakanlığı'nın değişik organizasyonları oluyor. Daha önce mesela Boğaz Köprüsü'nde bir koşu düzenlendi. Ondan önce bir e, Palandöken'de bir e, tırmanma e, gezisi düzenlendi. Bunun dışında yine üniversitelerde, enstitülerde, bakanlık nezdinde farkındalık toplantıları yapılıyor. Ben sosyal medyadan görüyorum, özellikle takip ettiğim arkadaşlarımı görüyorum. Onların mesela alışveriş merkezlerinde, e, okullarda bilgilendirme toplantıları oluyor.
Çok iyi, çok güzel.
Bunların daha da yaygınlaşması lazım. E, hatırlarsınız billboardlarda meme kanseriyle ilgili e, bütün billboardlarda eskiden e, vardı.
Evet.
E, meme kanseri taramanızı yaptırın diye.
Hı hı hı.
Aynı şeyin yakın zamanda e, kolorektal kanser içinde, Mart ayı içerisinde kolorektal kanser içinde olacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla farkındalık gün geçerek artıyor. Daha henüz istenilen seviyeye ulaşmış değil ama en azından farkındalığın farkında olmak bile bir başarı.
Bir şey. O da bir şey. Tabii.
Bu tabii ki şu an emekliyordur. Daha sonra yürümeye, koşmaya başlayacaktır.
Ee, peki hocam, şunu da almak istiyorum. Sizin gibi değerli bir uzmanı ağırlıyorken aslında ekran başında belki bu rahatsızlıkla mücadele eden insanlar da izliyor olabilir bizi.
Hı hı.
Onlara neler söyleyeceksiniz?
Bir kere söylemek istediğim şey yılmayın. Yani e, korkmayın. E, tedavi edilebilir bir hastalık. Bazı hastalara birden çok cerrahi gerekebiliyor. Evet. E, ama sonuçta her şey onların daha uzun ve daha kaliteli yaşaması için. Tedaviyi aksatmasınlar. Maalesef çok fazla ülkemizde e, bitkisel ürün kullanımı oluyor. Bu tür bitkisel ürünlere hekiminizin bilgisi dahilinde başvurmayın. Çünkü özellikle kemoterapi sürecindeki hastalar bu tür bitkisel ürünleri kullandıklarında kemoterapiyi bırakıyorlar. Ben bu bitkisel ürünü kullanıyorum, kemoterapiye gerek yok diyorlar.
Ne kadar yanlış bir şey.
Bu tür bitkisel ürünlere lütfen e, rağbet göstermesinler.
Keşke sadece bitkilerle hastalıklardan kurtuluyor olsaydık, öyle değil mi hocam?
Öyle olsaydı eczanelerin, hekimlerin e, hastanelerde kuyruk değil, aktarlarda kuyruk olurdu.
Aynen öyle.
E, şüphesiz ki hani bütün ilaçlar evet bitkilerden elde ediliyor ama belli dozajlarda, belli hesaplamalar yapılarak elde ediliyor. Dolayısıyla Burada e, tedavinize vereceğiniz bir ara, kemoterapinize ya da başka tedavilerinize vereceğiniz bir ara sizin telafi edilemez sonuçlara götürebilir, hayatınızı kaybetmenize neden olabilir.
Hı hı.
Belli tedavi protokolleri var. Bütün dünyada ne yapılıyorsa inanın ülkemizde de o yapılıyor. Hiç eksiksiz. Hatta bazı konularda birçok ülkelerden daha ileride olduğumuzu da söyleyebilirim.
Fazlası var.
Dolayısıyla Türk hekimlerine güvensinler, ülkelerine güvensinler, tedavilerini aksatmasınlar.
Çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Genel Cerrahi Uzmanı Doçent Doktor Cihangir Akyol stüdyo konuğumuzu çok önemli bir şey söyledi aslında. Bir saat mi bir hayat mı? Bu da herhalde erken tanı hayat kurtarıyor noktasında çok önemli sloganlardan
Evet.
Çok önemli bir slogan gerçekten.
birisi. Çok çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz ve efendim e, reklamlara gidiyoruz.